Boş yap.
Отойдите, отойдите, отойдите.
Alacaksın, üstüne bastıracaksın ya. Adını kusay sana usta.
Давай, давай, давай.
Аккуратно голова.
Ты сзади и спереди.
Tut tut tut. Tutsana.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Havlu indir indir indir, havlu indir sen.
Ему уже не достать из воды, она тяжелая.
Ben böyle kafasını sokacağım oraya, indir. Dünkü sistem. İndir havluyu, indir.
Она ест ее.
Havluyu alsana. Oğlum ısırmaz ısırmaz. Havluyu çek.
Bekle.
Hadi.
Они под нее даже.
Durdu şimdi.
Плавники все взяли.
Osman sakın bırakma.
Может, кому-то воду еще спустить?
Durup durup помогай тоже. Подожди. Сейчас. Раз, два, три.
О, все.
Üstüne bastır, üstüne bastır.
Леска. Она даже шею отпустила немного.
Чекай, торсилась.
Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Kaptan bravo.
Hadi.
Hadi. Gitti caretta. Yapacak bir şey yok, o geçecek. Bir daha su üzerine çıkmaz artık.
Nereye gitti?
O gitti artık.
V I P tekne turları Covid öncesi ve Covid ve Covid sonrasıyla beraber büyük bir popülerlik kazandı Türkiye genelinde. Misafirlerimiz sabah turu ve öğleden sonra gün batımı turlarını tercih ediyorlar. Yaklaşık iki üç ayda dört aylı oluyorlar. Biz de bunlara elimizden geldiği kadar Alanya'nın tarihi güzelliklerini, Alanya'yı denizden gösterme imkanı sağlıyoruz. Bu esnada da deniz trafiğine de dikkat ettiğimiz gibi suyun üzerinde olan hareketliliklere de dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuçta yılların verdiği bir tecrübe var. Son dönemlerde e, kaplumbağaların misinalara dolandığını, kaplumbağaların e, zor anlarıyla karşılaştım. Onları hiçbir şey düşünmeden, teknenin güvenliğini alarak teknemizdeki misafirler ve personelimle beraber bu hayvanlara e, anında müdahale ettik. Yapabildiklerimizi biz yaptık, yapamadıklarımızı ise doktorlarımıza bırakarak kurtulmalarını sağladık. Tesadüfen yine e, açıktaydım. Bir hayvanın e, normalde kaplumbağa bizi gördükten sonra refleks olarak anında hareket eder. Eğer kaplumbağa suyun üzerinde hareket etmiyorsa yardım istiyor demektir. Baktım benden kaçmadı. Kaçmıyorsa dedim kesin bunda bir misina var ya da başka bir şey var. Yine tekneyi durdurdum. Atladım suya gözlüğümle beraber teknenin ağzına ve kollarına kancanın takıldığını gördüm. Ve hayvan artık çok yorulmuştu. Yorulduğundan dolayı da, da bana karşılık vermedi. Onu tuttuğum zaman hissedebiliyorum onu. Sonra e, havlu karşı havlunun yardımını aldık. Çünkü kaldıramazdım ben onu. Havlunun ortasına aldık, teknenin içine aldık. Teknenin içine aldıktan sonra gözle beraber bir tespit yaptım. Neleriyle takılmış, ne olmuş, taş bağlanmıştı bir insanın ortasına. Kancaları çıkardık ve e, sağlıklı bir şekilde denize bıraktık. Nesli tükenmekte olan karetta karettaların Alanya e, evidir. Yuva yaptıkları yerdir. Biz de buna çok dikkat ediyoruz. Özellikle seyir esnasında denizde bir radar misali sağa sola bakarak e, bu hayvanların e, yardıma muhtaçsa, herhangi bir zarar gördüyse elimizden geldiği kadar müdahale edip kurtulmalarını sağlıyoruz.